Ve canlı yayında bu sefer Türkçe birlikteyiz. Bakalım burada bugün neler mümkün. Türkçe olan bir bölüm ve soruda da olmuştum. Birkaç bölüm var Türkçe olarak elimde. Biraz evvel Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitabının bir bölümünü İngilizce olarak yaptım. Şimdi de sıra Türkçe'de, görmüşsünüzdür programda. Var olmanın günlük dozu diyor adlandırıyoruz bunu ve ara ara dünyanın her tarafındaki sertifikalı kolaylaştırıcı arkadaşlar Kendin Ol kitabından bir iki sayfa okuyup biraz sohbet ediyoruz. Eğer bizimle, burada benimle olursanız bugün çok mutlu olurum. Sonradan dinleyecekler için de eğer daha evvel duymadıysanız Access temizleme zirnesi kullanacağım. Right and Wrong, Good and Bad, POD and POC, All Nine Shorts, Boys, POVADs and Beyonds şu anda YouTube'da da yayınlandığı için bu genel olarak hitap ediyorum. Bu theclearingstatement.com adresinden daha fazla detaya ulaşabilirsiniz. Türkçesi de var. Bakalım bugün bizi neler bekliyor? Bölüm 5 okuyacağız birazcık. O da hepsini değil. Ondan sonra da bununla ilgili bir iki sohbet yapacağım. Yorumunuz varsa yazabilirsiniz. 5. bölümde diyor ki Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitabında ya sizin özünüz özen göstermekse. Şimdi elimi tutun Dain'in ağzından. Bir anlığına sizi Hatıralar Sokağı'nda bir gezintiye çıkarmama izin verin. Tekrar delikanlısınız, genç kızsınız, her neyse. Pek de uyum sağlayamayan bir beden. Kelimeler pek de doğru çıkmıyor ağzınızdan gibi ve sürekli olarak içinizde kaynayan hisler, duygular, hepimizin deneyimlediği o muhteşem toplam saadet, kolaylık ve neşe dolu yıllar. <laughs> Şu iki kelimeyi hatırlıyor musunuz? Umurumda değil. Baş etmek için ne kadar kullandık değil mi vaktinde? Umurumda değil. Gençler çok yapar özellikle. Her neyse. Umurumda değil gibi. Şimdi sizin de Hatıralar Sokağı'nda gezinti yaptığımız için o zamanları bir hatırlayın. Bu kendinize, arkadaşlarınıza, ebeveynlerinize, öğretmenlerinize, sizi reddeden şirin bir oğlan çocuğuna veya şirin bir kız çocuğuna sarf ettiğiniz bir zamanı seçin tekrar. Sizin biraz tercümesi şeyi değil, şirin bir kız çocuğu veyahut da oğlan çocuğu olarak bunu tekrar ettiğiniz bir zamanı bulun.
Umurunuzda gerçekten değil miydi? Hani umursamıyor gibi davrandığınızda, yoksa bunu bir baş etme mekanizması olarak mı kullandık, değil mi? O kadar çok yaptık ki, ben çok yaptım. Belki benimdir tek yapan bunu. Hiçbir şey umurunuzda değilmiş gibi davranırken aslında içeride bir yerde uyum sağlayamadığınızın farkındasınız. Kabul edilmediğinizin, farklı olduğunuzun farkındasınız. Ve kendinize bir savunma mekanizması olarak umurunda değilmiş gibi davranmaya başlamayı öğreniyoruz. Belki başkalarından zaten öğreniyoruz bunu. Her nerede umursamamayı baş etme mekanizması yaptıysak yıkıp yaratımı iptal eder misiniz lütfen? Çünkü umursama izin vermemek de değildir. Aynı zamanda izin verme, kabullenme veya umursamayla alakası yok aslında. Umursama veyahut da izin kabulde olmakta da bir tepki var. Tepki realitesinden işlev gösteriyoruz hala. Devam. Peki umurunuzda olmadığı gerçek miydi? Elbette ki hayır. Sizin kendinize dahi itiraf edebileceğinizden çok daha fazla umurunuzdaydı. Delikanlılığın, genç kızlığın nasıl olduğunu hepimiz biliriz. Bu hala gerçek ise ya daha önce bilmek istediğinizden çok daha fazla umurunuzdaysa ya daha önce kendiniz dahil olmak üzere başkasına dahi itiraf etmek istediğinizden çok daha fazla umurunuzdaysa, sizin başınızı belaya sokan şeyin ne kadarın umurunda olmak olduğuna karar verdiniz. Bu sizin umursamanızın sizi zayıflaştırdığına ve sizi acı ve ızdırabın sorumlusu olduğuna umursadığınız için. Arkadaşım, sizin acı ve ızdırabınızın sorumlusu olan sizin umursamanız değildir. Sizin acı ve ızdırabınıza neden olan yer kendinizden ve onlardan sorulmayı kestiği, umursamanızı kestiğiniz yerdir. Pardon. Birisinin bizim canımızı yakmaya çalıştığını düşündüğümüzde kesmeyi ilk düşündüğümüz şey başkalarını umursamaktır. Birisini yargılamak ve yanlış yaptıkları şeyler hakkında düşünerek onlara yakın durmayışınızı haklı göstermek için bariyerlerinizi aşağıya çekip biliyor musun gerçekten dile getirmesi zor ama ben sana hayranım. O kadar çok hoşuma gidiyorsun ki benim sana istediğim kadar yakın olmama izin vermemen o kadar çok acı veriyor ki gerçekten olup biten bu nedenle seni yargılamaya, yanlış yapmaya ve senden ayrılmaya çalışıyorum demekten daha kolay gelir. Umursamıyorum demek. Birisine bunları söylemeyi denediniz mi? Neler olurdu?
Onların tüm devreleri yanar ve sanki size başka bir gezegendenmişsiniz gözüyle bakarlardı. Ve büyük bir ihtimalle de daima arzuladıkları ancak asla bulamadıkları o kendini güvende hissetme yumuşaklığının içinde eriyip giderlerdi. Maalesef burada hiç kimse bunu yapmaz. Yapamadığımızdan değil, yapmamayı öğrendiğimizden dolayı. Onu alıp kabul edemeyerek insanları umursamayacakmışsınız gibi gelir. Buradaki sorun siz zaten umursamaktasınız ve bunu durduramazsınız. Onları umursamıyorum diye düşündüğünüzde aslında bir yalanı satın almaktasınız. Bunu yaptığınız zaman kimi öldürüyorsunuz? Kendinizi. Başkalarını umursamayı kesebileceğiniz yalanını satın alarak kendinizi umursamayı durdurdunuz. Onları umursamayı durdurabilmeyi sadece kendinizi de içeren diğer herkesi umursamayı durdurarak yapabilirsiniz. Ve yine de işe yaramaz. Ya yapmasaydınız, ya sizin bakış açınız her ne olursa olsun ben hala kendimi umursayacağım ve onlar beni neyi seçiyor olurlarsa olsunlar bakmaksızın umursamaya hala devam edeceğim şeklinde olsaydı. Kendi realitenizin keyfinizi çıkarmanıza izin vermenizin tek yolu budur. Gerçekten de umursadığınız kadar umursamaya gönüllü olarak ve onu kesmeyerek başkalarının neyi seçiyor olduğuna bakmaksızın. Çünkü sizin kendinizi umursamanızı da kapsar. Aslında burada hani başlangıçta ya sizin özünüz özen göstermekse dedik ya, bu bölümde İngilizce'de özen göstermekle umurunda olmak ve aynı kelime olarak aslında onun için hani bizdeki gibi umursamaktan ayrıca bir özen gösterme de var. İçinde bir önemseme ve özen gösterme ve de önemli kılmak değil, özen gösterme de var. Onun için aslında bir başkasını umursamıyorum dediğinizde ben sana özen göstermiyorum veya ben bunu umursamıyorum. Aslında bir sonsuz varlık için ayrım olmadığı için biz öncelikle onlarla aramıza umursamıyoruz tepkisini koyarak bir ayrım ve reddetme yaratıyoruz. Ve ayrım ve reddetmenin de enerjetik bir sınırı yoktur. Bir şeyleri ayırmaya, reddetmeye başladığınızda Facebook user olarak görüyor StreamYard'da. Onun için görmüyorum kim olduğunu ama selamlar arkadaşlar. Ve birilerine umursamıyorum dediğinizde aslında o umursamadığınız şey kendinizi de kapsamaya başlıyor. Fark etmeden o reddetmeleri. Onun için hani bütün bunları konuşurken reddetme yok, ayrım yok, projeksiyon yok. Çünkü bütün bunlar içine biz yaptığımız zaman fark etmeden kendimizi de dahil ettiğimiz unsurlar ve kendinizi reddettiğinizde, umursamadığınızda, özen göstermediğinizde kendiniz için gerçekten hayatınızda var olamıyorsunuz, mevcut olamıyorsunuz. Devam ediyorum.
Kendinizi umursama, umurunuzda olmadığınızı kanıtlamak için, kendinize, pardon, umurunuzda olmadığını kanıtlamak için ne kadar çok umursadığınızı sizin canınızı yakan kişiler de dahil alıp kabul etmemek için yapmış olduğunuz her şeyi yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyond. Biraz gözlük değiştireceğim, kompütür gözlüğüne geçiyorum. Biz birliğin varlıklarıyız. Bu noktada umurunuzda olmadığı yalanının üstesinden gelin artık güzel varlıklar. Umurunuzda olmadığını düşündüğünüz için yanlış ve kötü değilsiniz. Bu sadece çok genç yaştan itibaren öğrendiğiniz bir şeydir. Sadece birçok insan gerçekten ne kadar da farklı olduklarını ve dünyanın gerçekten ne kadar da farklı olmasını istediklerini görmek zorunda kalmamak için bunu seçerler. Birçok kişi hayatlarını sadece bu tek şeyin nedeniyle terk ederler. Ne kadar umursadıklarını alıp kabul etmeyi istememeleri ve buradaki insanların bunu ne kadar alıp kabul etmeyi ve hediye olarak vermeyi reddetmelerinden dolayı. Umursanmayı alıp kabul etmeyi ne kadar reddettiniz? Ne kadar umursayan biri olmayı reddettiniz? Bunu alıp kabul edecek misiniz? Bunun gerçek siz olmadığınızı alıp kabul edecek misiniz? Ve bunun sizin için gerçek olmadığını, siz farklı bir şeyi arzu ediyorsunuz. Eğer öyle olmasaydı bu kitabı okuyor olmazdınız. Bu realitede kalmak için umursamayı kesmektense başka bir şeyin arzusundasınız. Daha büyük bir şeyin mümkün olduğunu biliyorsunuz. Bunu alıp kabul edecek misiniz? Ne gerekirse gereksin. Bunu şimdi yapacak mısınız? Buna izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Bu arada kendinizi umursamanız ve neşe el eledir. Başkalarını ve kendinizi umursamayı kesmek işe yaramaz. İşe yaramaz. <laughs> Umursamayı keserek neşeyi sürdüremeyiz. Umursamayı keserek bolluk berekete sahip olamayız. Umursamayı keserek bağlantılı kalamayız. Umursamayı keserek olasılıklar yaratamayız. Umursamak bu realitede kayıp olan en büyük şeylerden biridir. Umursamak. Bence burada gene kelime olarak aslında özen göstermek çok daha uygun olur. Türkçe'de özen göstermek bu realitede kayıp olan en büyük şeylerden bir tanesidir. Özen göstermek.
Bir de bunun da enerjisine bakın. Eğer yeryüzünde herkes şimdi hem kendilerini hem de birbirlerini umursuyor olsalardı, özen gösteriyor olsalardı, gezegenimiz şu an işlediği şekilde işler miydi? Şu anki gibi hisseder miydi? Soykırım olur muydu? Savaş olur muydu? Kavga olur muydu? Vesaire. Eğer siz tüm umursamanızın sizin için ne olursa olsun tamamen ortaya çıkmasını talep edecek olsaydınız bu nasıl olurdu? Ya binlerce yıl sürse, bir hafta veya tamamen hemen derhal meydana gelse derhal, hayatta olmayı neşe yapacak, sizin için gerçek olan, şurayı ben biraz tekrar Türkçeleştireyim. Hayatta olmayı neşeli yapacak, coşkulu yapacak, sizin için gerçek olan umursamayı alıp kabul etmenize ve olmanıza izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratımını tümüyle iptal eder misiniz lütfen? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ve gerçekten biz özen göstermeyi o kadar küçük yaşlarda kapatıyoruz ki, işte başından da kaçıranlarınız varsa söylediği gibi kitapta da bize özen gösterdiğimizde, özümüze özen göstermek ve bir şeyleri umursadığınızda, insanları umursadığınızda, etrafınızdaki insanlarla o özen gösterme içinde olduğunuzda ama onlar onu alıp kabul edecek durumda olmadıklarınızda, bu da tamamen ebeveynlerden de başlıyor tabii ve içinde bulunduğunuz o yakın çevreden ve o umursamanızı, o özen göstermenize reddetmeyle cevap aldığınızda o enerjetik olarak hissedersiniz. Sizin içinizde olduğunuz o umursama halinin farkına bile varmamış olabilirler. Görülmemiş hissedenlerimiz vardır çocukken. Çok insanla hani özel seansta yaptığım için çok yıllardır hani Access öncesinde de görülmemek, fark edilmemek, umursanmamak en acı hissettikleri farkındalıklar insanların. Aslında baktığınızda tekrar o çocukluğunuza, gençliğinize döndüğünüzde bir bakacak olsanız o umursamasını, size özen göstermesini, görmesini beklediğiniz kişiler kendilerini görecek durumdalar mıydı? Ve bunu yapamadıklarında evlat bile olsa bu kişi, çocuk bile kendi çocuğu bile olsa bunu kendine yapamayan birisinin bir başkasına gerçekten aktarması mümkün müdür? Onları yanlış kılmak için değil, onlar da bunu bir başkasından öğrendiler. Aslında bu kime ait aracı burada harika olabilir. Gerçekten umursamıyor muyum? Yoksa öyleymiş gibi mi davranıyorum? Burada gerçekten özen göstermemin önüne geçen her şeyi yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Özen göstermek, umursamak da bir taraftan beklenti içinde olmak da değil arkadaşlar. Beklenti içinde olduğunuzda aslında gerçek bir özen gösterme yok. O özen göstermenin içinde biraz şefkatimsi bir duygu da var.
Umursama da var ama ben seni umursuyorum, şuralarda kendini mutsuz yapıyorsun, değiştirmen gerekiyor diye bir değişimi onlara dayatmak, özen göstermek değildir. Biz burada da bunları yanlış tanımlayıp yanlış uyguluyoruz. Bir başkasının bazen o acıyı sürdürmeyi seçmesine izin vermek de umursamanın, özen göstermenin içindedir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Burada gerçekten çok geçerli. Umursadığınızı ispat etmek için, o kişinin değişmesi için ne kadar çok zorluyorsunuz? Onları değiştirmeye ne kadar ikna etmeye çalışıyorsunuz? Kişi bir şeylerden şikayet ediyor olsa bile eğer değiştirmek için herhangi bir seçim yapmıyorsa henüz daha seçim yapma aşamasında değildir. Ve bizim işimiz, ben bir kolaylaştırıcıyım, öyle de bakın. Benim bir kolaylaştırıcı olarak bile işim, eğer kişi değişimi seçmiyorsa onu değişime zorlamak değildir. Ama elbette ki bize kişi geliyorsa bir şeyleri değiştirme amacıyla geliyor. Nerelerde tıkandığını gösteririm, o ayrı. Fakat bir etrafımızdaki insanlara eğer bu değişimi seçmiyorlarsa değişmeyi zorlamak veyahut da ona ikna etmek değil, siz kendiniz değiştiğinizde, kitabın adı zaten o değil mi? Kendin ol, dünyayı değiştir. Sınıfları da var biliyorsunuz Dr. Dain Heer'in bu konuda. Kendiniz olduğunuzda buna hazır olan, bundan ilham alıp kendisi için değiştirmeye açık olan herkes de sizden zaten o ilhamı alacaktır. Ve orada başlarsınız değişim yaratmaya. Kendiniz için yarattığınız için bu bir dalga etkisi gibi yaratır. Umursamakla kurtarmaya çalışmak arasındaki fark güzel, çok güzel soru olmuş Barış. Evet, deminden beri bahsettiğim şey o zaten. Eğer bir şekilde o özen gösterme ile varsak, umursamak, şimdi bu realitedeki umursama tanımı, o kişiyi o kadar çok umursuyorum ki işte onun kurtarıcısı olmam lazım, onu o zor durumdan çıkarmam lazım, göstermem lazım gibi bunu yanlış tanımlayıp yanlış uyguluyor olabiliyoruz. Bunu fark ettiğiniz zaman ben burada kurtarıcı mı olmaya çalışıyorum? Yani 5. öğeden mi işlev gösteriyorum? 5. öğeden işlev gösterdiğinizde hem kendinizi sürekli o döngünün içinde, 5 büyük döngüsünün içinde tutuyorsunuz. Hem de aslında üstünlükçülük yapıyoruz. Yani ben senden daha iyi biliyorum senin için neyin daha iyi olacağını, oradan çıkaracak olan da benim gibi aslında otomatik tabii bilişsel olarak zihnimizle düşünerek yaptığımız bir şey değil. Ama Bu buradan işlev gösteriyoruz ve tabii ki böyle olduğunda ne oluyor? Bizim varsayımımız neyse doğru yanlış olarak algıladığımız şey, bu kişi doğruya geçene kadar o yanlıştan çıkarmak benim işim. Ben kurtarıcıyım 5. öğe. Bunun için doğru tepkiler, doğru tepkisel cevaplama sistemleri, doğru tepkisel cevaplama sistemleri, tepkisel realiteler, yapay zeka sistemleri, düşünce devreye giriyor değil mi? Öyle olması lazım, böyle olması lazım. Bir de onları ikna etmek için çalışıyoruz gibi. O bütün 5 büyüğün içinde biz farklı bir şey seçtiğimizi zannederken hala orada işlev gösteriyoruz. Bütün bunların açığa çıkardığı her şeyi yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ve gerçekten kendiniz için o özen gösterme olsaydınız, umurumda değil tepkisi ve reddi yerine aslında umurumda değil dediğinizde ne kadar hemfikir olup uyumlanıyorsunuz bir şeyin doğruluğuyla ya da direnip tepki gösteriyorsunuz eş zamanlı olarak. Ama gerçekten umurumuzda <laughs> bir şekilde. Ama bu özen gösterme, bu umursama kendi hayatınız ve kendi seçimlerimiz için olmak zorunda. Öncelikle. Ve bir başkası da bunu seçerse bundan çok daha iyi nasıl olur? Ama o kişinin seçimidir. Ve bizim bununla ilgili bir etkimiz yoktur. Etkimiz şöyle olabilir, ilham olursunuz, bir soru sorarsanız farklı bir olasılığın belki enerjetik kapısını açarsınız. O kişi de oradan geçmeye, onu alıp kabul etmeye hazırsa o zaman gerçekten bu harika bir dans, birliktelik, birlik alanı olmaya başlıyor ve bilinç zaten budur. Hani bilincin Access'teki tanımı da hatırlayın. Bilinç her şeyi içine alır, hiçbir şeyi dışlamaz. Bunun içine acı ızdırap da dahil. Yani hepimiz bir zamanlar bir yerlerde o acı ızdırabı realitemiz yapmadık mı? Zaten bir şeylerden çıkış noktası aramaya başlamamızın başlangıcı o değil miydi? Sonuçta bunu yanlış kılan nedir? Ya ona yanlış diye bakmasaydık, sadece bir deneyim ve bakalım başka neler mümkün. Tekrar burada olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. O temizlemeler için bugün bir ara gene döneceğim. Şimdi Canavarlar programı var Dr. Dain Heer'in. Oraya geçiyorum. Sonra seanslar var ama arada bir yerde tekrar temizlemelere dün evvelsi gün yapamadım. Yeniden dönmek üzere görüşeceğiz. Hoşça kalın.